Evet, herkese merhaba. Gaziantep Şahinbey Güneyşehir TOKİ'lerdeyiz şu an. İkinci, üçüncü etaptaki TOKİ'lerin banka devirleri başladı. Biliyorsunuz bir yıl önce teslim olmuştu. Geçen yıl Mart ayında ilk teslim tarihleri yapılmıştı. Bildiğim kadarıyla net tarihi bilmiyorum ama Mart diye hatırlıyorum. iki, üçüncü etaplardaki banka devirli daire satışlarımız başlamıştır dedim. Satışında herhangi bir yasak yoktur. Çünkü orta gelirli TOKİ'sidir. Devrini yapabiliyoruz. Onun dışında şu an tam merkezi bir konumdayım. Sağ tarafımda ilköğretim okulu, sol tarafımda ortaokul mevcut. Ve onun yanı sıra burada tam kameranın açısına, tam yani önümde, sizin arkanızda marketlerin, fırın, kasap, eczane, sağlık kabinin olduğu, sosyal alanlar, ticari dükkanların olduğu bir alan mevcut. Yine tam arkamda görüyorsunuz TOKİ'ler görünüyor burada. Buradan dairenizi satmak istiyorsanız veya iki artı bir, üç artı bir dairenizi satmak istiyorsanız veya daire almak istiyorsanız banka devirli benimle iletişime geçebilirsiniz. sıfır beş yüz kırk iki üç yüz yirmi iki otuz beş doksan iki benim iletişim numaram.